Evet Tufan. Bilgisayarı da hackledik. Ekran kartını da alırız. Tam olur. Dın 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 dın.
Şimdi Mete, Bu arkadaki kasanın ekran kartını tamamen ele geçirmemiz lazım.
Tamam. Ben giderim içeriye.
Hop, ben de seninle geliyorum.
Abi, abi, abi burası çok karanlık. Ekran kartını sök. Sök. Tufan lütfen düşme diyecektim, düştü zaten. Neyse. Tufan. Arkama geç daha düşme artık. Neyse. Tufan şimdi biz bu ekran kartını da ekledik. Bundan sonraki haberler tamam. Şimdi gizlice bir dolaba mı girsek? Tamam mısın sen?
Sakın ha, yoksa seni öldürürüm.
Ya tamam mısın? Sadece onu soruyorum.
Hayır. Tamam.
Tufan. Şimdi kendi kendine şarkı söylemeyi bırak. Baksana dolaba girdik. Do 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 do. Şimdi Tufan biz ne yapmalıyız? Uyumalıyız tabii ki de. Mutlu son.